Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Yeni bir model anlatımıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Yeni modelim için model anlatımını üç numaralı şiş ile yapacağım. Modelim dört ilmek ve katlarından oluşuyor. dört, sekiz, on iki, on altı şeklinde dördün katlarını ayarlayıp iki tane ilmek ilave etmeniz lazım. Ben dört model için on sekiz ilmeğimi şişime taktım. Örgüme başlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim, ilk sırasındayım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ya da örgüör nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Ön yüzden bir sıra düz olarak ördüm. Örgümün arka tarafındayım. Bir sırada ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Biraz hızlanalım. Arka yüzden ters olarak tamamladıktan sonra örgümün üçüncü sırasındayım ve tekrar ön yüzdeyim. İlmeklerimi sıra boyunca düz örüyorum. Modelimi arkada kurmaya başlıyorum. Bu şekilde üç sırayı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. Dördüncü sırasındayım. Başlangıç ilmeğini aldım. Bir ilmek daha ters ördüm. İlk iki ilmeğimden sonra ipimi ön tarafa geçiriyorum. Sonraki iki ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa geçiriyorum. Ve tekrar ipimi arka taraftan geçiriyorum. İlmeklerimi örmeden alıyorum. Bu şekilde bir tur etrafında döndürmüş oluyorum. Sonraki iki ilmeğimi ters örüyorum. İki ilmeğin etrafında bu şekilde bir tur ipimi döndürüyorum ve bu iki ilmeği örmeden alıyorum. Sonrasındaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Bu şekilde iki ilmeğimizin etrafında arkaya geçirdim. Arka taraftan da ön tarafa geçirerek bir tur dolandırıyorum. Bu iki ilmeği örmeden alıyorum. Sonraki iki ilmeği biraz gevşek olarak örüyorum ki ön yüzde modelimi kurarken beni zorlamasın.
İki ilmeği örmeden alıyoruz. Sonraki iki ilmeği ters örerek arka taraftan örgümüzü tamamlamış oluyoruz. Şu anda örgümün ön tarafındayım. Başlangıç ilmeğini aldım. İpimi ön tarafa alıyorum. Bu ilmeği örmeden atlatıyorum. Etrafında bir tur dolandırmış olduğum ilmeklere geldiğim zaman bu ilmeğin ilkini düz örüyorum. Sonra örmeden atladığım ilmekle yer değiştiriyorum. Yani bunu örgümün başına doğru açmış oluyorum. İçeriye aldığım ilmeğimi düz örüyorum. İkinci ilmeği de diğer ilmeğin arkasına almam gerekiyor. Bu yüzden bu ilmeği önce örmeden alıyorum. Arkasındaki ilmeği düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi örgümün arka tarafına geçiriyorum. Burada örerken bakın ilmeklerin yönünü düzelterek örün. Şu anda ilmeğin yönü bana ters olarak geldiği için düzelterek düz örüyorum. Bu şekilde etrafından iki defa, pardon bir defa e, ilmek doladım. İki ilmeğimi iki kenarlara açmış oluyorum. Burada da aynı şekilde bu ilmeği örgümün başına, bunu da sonuna açıyorum. İsterseniz önce ilmeklerin yerini değiştirelim, sonra örelim. İlk ilk ilmeklerimin yerini değiştiriyorum ve bu ilmeklerimi yer değiştirdiğim ilmeklerimi düz örüyorum. Aynı şekilde bu defa örgümün diğer yarısına aynı işlemi uyguluyorum ve bu ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Bunun daha kolayı, ipimizi ön tarafa alıyoruz. İlk ilmeği örmeden atlatıyoruz. İkinciyi düz örüyoruz. Örmeden atlattığımız ilmeğimizi örgümüzün içine alarak düz örüyoruz. Bu defa ilk ilmeği örmeden alıyoruz. İkinci ilmeği düz örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeğimizi örgümüzün dışına alarak düz örüyoruz. Bu daha kolay bir yöntem olacaktır. O yüzden bu şekilde örmeye devam ediyorum. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Bu şekilde ikişerli ilmeklerimizi, altında zaten bir defa doladığımız ilmekler var. Bunları iki yanlar açarak ön yüzden tamamladık. Şimdi arka tarafa geçtiğimiz zaman modelimizi tamamlıyoruz. Başlangıç ilmeğini aldım. Devamında ilmekleri ters olarak örüyorum. Bu defa dört ilmeğimi ters ördüm. Şu şekilde göstereyim. İki modelimin birleştiği ilmekleri bağlıyorum. İki ilmeğimin etrafından ipimi bir tur döndürüyorum ve bu iki ilmeği örmeden alıyorum. Sonraki iki ilmeği ters örüyorum.
İki ilmek ters örüyorum. İki ilmeğin etrafından bir tur ipimi dolandırıyorum ve örmeden atlatıyorum. Sıra boyunca aynı işlemi uyguluyoruz. Sonraki kalan dört ilmeğimizi ters örüyoruz. Örgümü çevirdiğim zaman bu sefer bağladığım ilmekler bakın iki modelin birleştiği kısımlar olacak. Örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman aynı anda örgümün de ilk başlangıcındaki işlemlere geçmiş oluyorum. Modelimiz tamamlanmış bulunuyor. İlmekleri sıra boyunca düz örüyoruz. İkinci bağlama yaptığımız bölüm modelin bitiş bölümü. Tekrar örgümü çevirdim. Arka yüzden ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Bir sıra daha ilmeklerimi düz örüyorum. Ve arka tarafta modelimi tekrarlıyorum. Örgümün arka yüzüne geçtiğim zaman ilk iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğimin etrafında ipimi bir tur döndürüyorum. Ve bu iki ilmeği örmeden alıyorum. İki ilmek ters örüyorum. İki ilmeğimi döndürerek bu şekilde bağlıyorum. İkinci modelimizin kuruluşu da bu şekilde devam edecek. Kenar ilmeğini aldım. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeği düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeğimi örgümün içerisine alarak düz örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz ördüm. İlk ilmeğimi örgümün dışına alarak düz örüyorum. Aynı ilk başlangıçtaki gibi. İster bu defa ilmeklerin yerini değiştirerek örelim. Sonuç değişmeyecek.
İlk iki ilmeği yerini değiştirdiğimiz ilmekleri düz olarak örüyoruz. Sonraki iki ilmeğin de yerini değiştirerek bu şekilde düz örmeye devam ediyoruz. Örgümün arka tarafındayım. Başlangıçtaki ilk dört ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi ipim etrafında bir tur döndürerek bağlıyorum. İki ilmek ters örüyoruz. İki ilmeğimizi etrafında bir tur ipimizi döndürerek bağlıyoruz. Kalan dört ilmeğimizi örerek örgümüzü tamamlıyoruz. Örgümüzün üç buçuk numara şiş ile biraz ilerlemiş görünümü bu şekilde. Burası da örgümün arka yüzü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.